Arkadaşlar herkese merhabalar. Gündeme bomba gibi düşen bir haberle karşınızdayız. Konumuz WhatsApp. WhatsApp'ı telefon uygulamalarından siliyor muyuz, kaldırıyor muyuz? WhatsApp herkesin dilinde, tweetinde, Türkiye gündeminde ve hatta ve hatta dünya gündeminde. WhatsApp artık pazartesi günü açıklamış olduğu gizlilik politikasıyla alakalı verileri, bilgileri ve bununla alakalı bütün dataları üçüncü bir kişilerle resmi olarak paylaşabilecek. 2020 yılı yeni bir çağ yılı. Bu çağın adı dijitalleşme çağı. Dijitalleşme çağında birçok şey mevcut. Bunlardan bir tanesi manipüle etmek. Dijitalleşme çağında Facebook daha önceleri almış olduğu 16 milyara almış olduğu WhatsApp'ı şu an hali hazırda 2 milyar kullanıcısı mevcut. WhatsApp daha önceleri bilgileri ve verileri zaten depolayabiliyordu. Fakat üçüncü kişilerle resmi olarak paylaşamıyordu. Geçmiş dönemlerde Amerikan seçimlerinde yaşanan manipüle sorunlarından dolayı hala Facebook'un kurucusunun mahkemelik olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumdan dolayı da birçok verileri başkalarına satılma durumu da mevcut. İlla ki başınıza gelmiştir arkadaşlarınızla birlikte sohbet ederken Apple uygulaması üzerinden Apple kullananlar bilecektir. Siri'nin dinlediği ortamda herhangi bir konuşmanın geçtiği anda Siri bununla alakalı internetten atıyorum elma konuşuluyorsa elma ile ilgili size veriler ve bilgiler sunuyor. Bunlar tamamıyla daha önceleri zaten olan şeylerdi. Fakat üçüncü kişilerle sizin izniniz olmadan paylaşılmıyordu. Artık siz izin verdiğiniz sürece WhatsApp sizin bilgilerinizi üçüncü kişilerle, üçüncü şahıslarla paylaşabilecek. Peki bu veriler nelerdir? Bu veriler hesap bilgileri, mesajlar, bağlantılar, durum bilgisi, işlem ödeme verileri, kullanım kayıt bilgisi ve benzeri 15 maddeden oluşan bilgiler. Bunları incelemenizi tavsiye ederim. Bunlar çerezler üzerinden takip gibi sunulabilir. Aslında sizin girdiğiniz yapay zeka algoritması çok farklı. Bununla alakalı acaba şunu düşünebilirsiniz. Black Mirror'ı yaşayacak mıyız? Gerçekten bununla alakalı yaşayacağımız şeyler soru işaretleriyle dolu. Biz artık kendimizi teknolojiye teslim mi edeceğiz? Teknolojiden kaçmamız pek de mümkün değil arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız zaten iOS ve Android uygulamalarında kullandığımız programların birçoğunu kabul ediyoruz verdikleri sözleşmeler karşılığında. Çünkü bir an önce o uygulamayı hayata geçirip hayatımızda kolaylık sağlaması için kimileri rehberimize ulaşıyor, kimileri mikrofona ulaşıyor, kimileri kameraya ulaşıyor. WhatsApp'ta aynı şekilde uygulamayı kullanırken bizim konumumuza ulaşabilir. Bizi dinleyebilir, bizim belki de görüntülerimize çok rahatlıkla, canlı görüntülerimize çok rahatlıkla kameralar sayesinde ulaşabilir. Artık dünya koca bir dijital köye dönüşüyor. Dijital dünya üzerinden, teknoloji üzerinden her bireye, her kişiye ulaşmak pek mümkün olacak gibi görünüyor. Bununla alakalı başka söylemek istediğimiz şunlar var. Sizin kişisel tercihleriniz neler olacak? Siz bu uygulamayı kullanmaya devam edecek misiniz? Yoksa siz de isyan bayrağı çekecek misiniz? Çokça Twitter'da da gündem oldu. Elon Musk bile bununla alakalı tweet attı. Alternatif bir haberleşme programı sundu. Signal diye. Buna da kimileri manipülasyon denilebilir, kimileri yönlendirme yapıyor diyebilirsiniz. Telegram'da aynı şekilde zaten sözleşmeyi okuduğunuzda anlayacaksınız ki burada da verilerinizi depolayabilecekler. Dolayısıyla teknolojiye biz maruz kaldıkça biz teknolojinin gölgesinde olacağız. Teknoloji geçmiş dönemler gibi olmayacak. İlerleyen zamanlarda çok daha hızlı ve farklı değişecek dünyada teknoloji bize dahil olduğu sürece belki robotlaşmanın arttığı bu dönemlerde artık hakim olmamız çok da mümkün görünmüyor. Siz ya teknolojiye dahil olacaksınız, günümüz çağlarda bununla birlikte devam edeceksiniz ya da terk edeceksiniz. Belki de eski telefonlara döneceksiniz. Dönmek isteyenler olabilir, bilgilerini paylaşmak istemeyenler olabilir, 33 onlara dönmek isteyenler olabilir. Dolayısıyla aslında tek bir slogan var. Teknolojiyi ya seveceksiniz ya da terk edeceksiniz.